Tamam tamam. Evet evet. Oy. Bir saniye bir saniye. Alacağım sizi, alacağım. Tamam. Sen buraya. Sen buraya. Oy! Tosunum benim. Tosun tosun. Sen buraya. Hı? Şöyle. Tamam. Sen de otur. Hepiniz burada sessizce. Şşş. Oturuyorsunuz. Ben biraz ders çalışıyorum. Tamam mı çocuklar? Aferin size. Hı?
Anam. Kız Ayşe, buranın hali ne?
Rosegül. Bu çocuklar ne?
Kızım biraz abartmamış mısın yavrum?
Anam hem iş hem ders.
Hem okuyorum, hem çocuk bakarak çalışıyorum, para kazanıyorum teyzeler.
İyi güzel yapıyorsun kızım da bu kadar çocuğu birden bakmak da ne bileyim yani. Ben bile torunları randevuyla alıyoruz çocuğum.
Yani şimdi bu çocuğun biri altını pislese, birinin karnı acıksa, birinin uykusu gelse sen ders çalışacaksın. Nasıl olacak ben bilmiyorum yani gerçekten. Kalk gidelim.
Biz gidelim. Sana kolay gelsin kızım.
Kalk gidelim. Sana kolay gelsin. <laughs>
Hiç öyle şey olur mu? Onlar akıllı bebekler. Oo. Ha, tamam tamam. Puh! Hanginiz yaptınız acaba? Sen mi yaptın? Gel bakayım buraya. Sen değil. Gel bakalım. Senden mi geldi? Gel bakalım. Oo, yok. Sen misin? Sen kesin sen yaptın. Sen mi yaptın yoksa? Aa! Tamam tamam, senin altını değiştiriyorum. Tamam tamam, sen temiz anne. Senin gözün var. Gel bakalım buraya. Evet. Gazın çıktı. Ama sen neden benim üstüme kustun ki? Sen gel buraya. Senin karnın acıktı. Hangisi senindi? Şu mu, şu mu, şu mu? Galiba bu. Al bakalım. Ay, sen de mi kustun? Tamam tamam. Senin ağzını silelim şuradan şöyle. Gel bakalım gel.
Çok zor, çok.
Bu kadarın hepsini birden almamalıydı. Kız dur, takıldım burada geçer.
Gel, gel bu tarafa. Hadi bakalım. Yap bakalım hadi hadi. Evet tamam tamam. Evet evet. Sen burnun mu aktı?
Tamam, tamam. Tamam, annelerimiz geldi. Bu sizin çocuk, bu da sizin çocuk.
Ah, ama bu benim çocuğum değil ki.
Benimki de bu değil tatlım.
Pardon, pardon, karıştı. <laughs> Bu sizin.
Ay aman aman.
Evet, bu da sizin.
Sen ne kadar da tatlısın.
Aa, benim bebeğim. Al canım benim bu paran.
Emeğinin karşılığı.
Ay, teşekkür ederim.
Oh. Yine sana getireceğiz, sağ ol.
Yarın aynı saatte.
Tamam. Ders çalışmam lazım. Yaz.
Hey, Ayşe.
Bu ne koku kız?
Şimdi boğulacağım kız.
Bak bak. Ay kusmuk kokuyor ki bu. Terlemiş bir de aba.
Aa, bebek bezi kokuyor kız bu.
Bak bak bak, elinde biberonla uyumuş kalmış.
Mamalar ekşimiş üstünde.
Kız bunu temizlememiz lazım. Ya da kaldıralım, kendi banyo yapsın. Dur kız, şimdi ayıp olur. Nasıl bunu nasıl banyo yaptırmaya ikna edeceğiz? Kendi kokusunu anlamaz ki bu.
Nasıl anlamaz canım, anlar yani insan.
Silelim mi?
Parfümleyelim mi? Sen sil.
Tamam.
Ben parfümleyeceğim.
Tamam.
Teyzeler ne yapıyorsunuz siz?
Kızım bak bütün gün çok çalıştın, bir sürü çocuğa baktın. Hani diyorum ki bir duşa mı girsen, bir yıkansan mı?
Neden ki? Çok yorgunum. Ders çalışmam lazım. Yarın sınav var.
Kız neden ki diye soruyor. Kendi kokusunu da almıyor.
Benim burnum uyuştu. Koku falan almıyor. Beni rahat bırakın. Ders çalışacağım.
Kız şunların da mı kokusunu almıyorsun kız?
Çek şunu burnumun dibinden de dur.
Almıyorum. Ayşe teyze ne yapıyorsun?
Seni siliyorum.
Yeni bir parfüm aldım kızım, sıkmayı dener misin acabası?
Tamam teyzeler, tamam. Demek öyle kötü kokuyorum ben, anladım. Ben burada durmuyorum. Tamam öyle mi?
Yok yok kızım.
Ben gidiyorum. Ben para kazanıyorum burada.
Yok tam olarak öyle değil. Hayır.
Demek ki böyle.
Biz sen kötü koku.
Hayır.
Sen kötü kokuyorsun.
Hayır kızım, öyle bir şey demek istemedik. Ay kötü kokuyorsun.
Biz öyle demek istemedik. Sen kötü demek istemedik. Sen kötü kokuyorsun demek istemiyorum. Yok öyle değil.
Ay kokuyorsun dediniz.
Gel biz seninle bir hava alalım. Gel biz seninle hava alalım. Gel. Gel.
Ayşe çıkar onu, çıkar.
Sen de şuralara havalandır Nuriye.
Tamam Ayşe tamam.
Bezleri at.
Her yerde biyolojik atık, bu nedir ya? Sana dedim o kadar. Anne elime kusmuk geldi. Bunlar yakılacak.